Evet, burada bir kapı var. Bu kapıyı açık bırakmışlar. Sessizce girelim.
Mama bunu gördüm.
Burada bir tane afacan odası var. Evet. Evet, burada bir afacan var. Aa, gel buraya afacan. Gel bakalım buraya sen. Sen ne kadar güzel bir afacansın.
He? Evet. Evet.
Bu oyuncaklar kimin?
Senin ben, ben döktüm araya.
Benim mi? Benim için mi döktün?
Evet.
O zaman şöyle yapmamız gerekiyor.
Peki.
Otur buraya. Hemen otur. Ellerini böyle getir. Benim oyuncakları almam için senin böyle durman gerekiyor. Tamam mı yapacağım? Sakın hareket etme yapacağım. Tamam. Hareket etme yapacağım. Sakın kıpırdama. Sen benim esirimsin artık. Şimdi.
Enggak beni. Enggak beni.
Anneciğim beni mi çağırıyorsun?
Evet.
Ne oldu aşkım? Neredesin?
Buradayım.
Ah, Kuzey! Kuzey ne oldu sana anneciğim? Seni kim bağladı?
Hırsız vardı.
Eve hırsız mı girdi?
Evet, hırsız.
Hemen kapıyı kapatalım.
Gel beni gel.
Nasıl, nasıl girdi anneciğim?
Gel beni.
Nasıl bağladı seni?
Gel beni.
Çözmeye çalışıyorum Kuzey. Kuzey kapıda. Kapıda çöz. Anneciğim nasıl girdi içeri? Ne aldı Kuzey? Bir şey çaldı mı?
Arabayım, araba, dönücüğümü aldı, arabayımı aldı.
Allah'ım. Her yer yine mavi olmuş Kuzey. Neden böyle oldu? Kim yaptı buraları mavi?
Bilmiyorum.
Nere?
Hırsız yaptı, hırsız.
Hırsız mı yaptı?
Evet, hırsız yaptı, hırsız.
Anneciğim ne yapacağız biz şimdi?
İngatayım hemen.
Çabuk Kuzey gel buraya bir. Gel buraya çabuk. Kuzey gel çabuk, telsizini bulalım anneciğim. Hemen polislere haber vermemiz lazım.
Anne, bu kıza düştü, bakamıyorum.
Balkona doğru mu geçti? Şu silahı al eline.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim, Kuzey telsiz nerede bulamıyorum.
Anne!
Ne oldu? Ay Kuzey. <laughs> Kuzey ne yapacağız? Işıkları söndürdü anneciğim. Kuzey. Bir bakacağım, görebiliyor muyum? Kuzey görünmüyor. Kuzey bizim ışıklarımıza ne oldu? Anneciğim kapıda. Gel buraya çabuk, geçti.
Geçti. Ana bakın geçti.
Balkona mı gidiyor? Gel çabuk perdeyi açıp bakalım. Anneciğim ne yapacağız biz? Kuzey. Of Kuzey biz ne yapacağız anneciğim? Kuzey ne yapacağız biz? Of bakayım şurada mı? Aa Kuzey orada. Kuzey balkonda. Bu tarafta anneciğim.
Burada mı?
Ay. Anneciğim.
Anne yakın
Anneciğim. Annem bak balkonun ışığını yaktım. Bak bakalım orada mı?
Anne diye geçti.
İçeriye mi gitti?
Hı hı.
Ay balkonda yok Kuzey, gel. Gel anneciğim, ne yapacağız biz? Of Kuzey kapıdan bize bakıyor. Işık yanmıyor, o yüzden göremiyoruz tam. Ama kapıda. Kuzey ne yapacağız biz? Anneciğim. Of.
Ay ay ay.
Kuzey nasıl girdi içeri peki? Sen kapıyı mı açtın anneciğim?
Bakıyor mu?
Yine kapıda. Görüyorum onu Kuzey.
Bakıyor, bakıyor kıymış.
Hırsız lütfen ışığı yakar mısın? Oradaki ışığı yakar mısın? Seni göremiyoruz. Anneciğim yakar mı acaba ışığı?
Bir şey yakalım.
Dışarıdaki yaktı Kuzey. Kuzey ışığı yaktı. Aa Kuzey kapıya bak. Git bak bakayım kapıya. Açma ama sakın Kuzey. Kuzey sakın açma. Bana bak bakayım Kuzey. Kuzey açma kapıyı sakın. Kuzey bir şey söyleyeceğim sana, bir bana bak.
Bir sonra
Bir bak bana, bir şey diyeceğim. Bu hırsız tanıdık birine mi benziyor anneciğim? Bu nasıl girdi içeri?
babam.
Hayır baban değil, baban iş gezisinde.
Babam, babam da işe gitti.
Evet baban işte anneciğim, ne yapacağız biz Kuzey?
Evet babam işte.
<gasps> Arkadaşlar biz ne yapacağız? Bize bir fikir verin.
Evet işte. İşe gitti babam.
İşe mi gitti? Aman Allah'ım Kuzey ya.
Anne!
Efendim.
Bak şimdi yerde bakıyor.
Kapıya mı gelecek?
Evet, anne koy.
Sen de gel ama göreyim ben anneciğim, korkuyorum, tek başına duramıyorum. Kuzey. Of. Bir konuş bakalım. Hırsız gelir misin de.
Işık gelir misin ışık? Oyuncak dedim ama oyuncak istiyorum senden.
Gelmiyor mu anneciğim?
Yapmıyorum.
Gitti mi acaba Kuzey?
Gitti.
Balkonda kimse var mı? Bir gidip bak bakayım.
Hayır.
Bence senin arabalarını aldı gitti Kuzey. Kaldık anneciğim burada.
Bak.
Ama traktörün yok. Almış traktör.
Dedesimin ışık şarkı.
Ne yapacağız şimdi?
Işık şarkı.
Ne yapacağız? <gasps> Kuzey! Geldi anneciğim. Kapıyı açıyor.
Anne, oyuncak dedim ama oyuncak.
Kuzey! Kuzey kapıyı açtı.
Oyuncak dedim.
Allah'ım!
Anne, oyuncak dedim ama.
Kuzey çok korkuyorum.
Oyuncak dedim ama bak.
Ama hırsız sana neden oyuncak getirdi anneciğim? Kapıyı açıyor Kuzey. Çok korkuyorum.
Bada bada.
Kuzey çok korkuyorum.
Oyuncak. Şimdi bana oyuncak dedi. Anne bu oyuncak bir şey değil.
Tamam ama o hırsız neden geldi anneciğim?
Anne oyuncak diyor bu.
Tamam oyuncak getiriyor ama... Ay, Kuzey geçti gördüm. Kuzey balkona doğru gidiyor galiba. Git bir bak bakayım perdeden. Anneciğim bir git bak bakayım. Kuzey lütfen. Balkonda mı acaba? Çok korkuyorum.
Banganga.
Bir git bak bakayım anneciğim.
Bongos. Bangongosu aldı.
Evet ışığını ben yaktım. Bir bak bakalım gitti mi balkona anneciğim? Belki camdan gider.
Işık yak, ışık, ışık yakmış.
Balkonu mu yakmış? Ne yapacağız Kuzey?
Anne hadi onu buyalım.
Tamam ama buradan balkona bir bak. Balkonda mı değil mi bir görelim. Kuzey kapıyı açamayız şu an. Kuzey ya hala evdeyse? Bir bak önce balkondan gitmiş mi, cam açık mı?
Anne.
Eğer gittiyse kapıyı açabiliriz.
Anne.
Efendim?
Bakın baban gidiyor gidelim onu. Onu bakalım deselim.
Tamam bir git bak bakalım balkonda mı değil mi? Ona göre açacağız. Kuzey kapıyı açamayız şu an. Bir balkona bakar mısın?
Sana kaç mı bakalım?
Evet açacağız. Bir bak bakayım balkonda mı anneciğim? Orada var mı Kuzey?
Anne bangon hadi.
Yok mu kimse?
Yok koşabiliriz.
O zaman bence gitti Kuzey. Gel bir bakalım. Hadi gel. Ama gitse bu Kuzey ama gitse bu evin ışıkları mavi olmazdı.
Bangunga.
Sönerdi evin ışık. Aa! Kuzey, ışıklar düzeldi. Bence hırsız gitti anneciğim.
Ay gitmedi.
Gel bir bakalım.
Gitmedi.
Ama bence gitti. Gel bir bakalım. Bir git bak bakalım senin odanda hırsız var mı?
Hırsız.
Bak yok. Bütün kapılar kapalı Kuzey. Dış kapı da kapalı. Bir senin odana bakalım var mı? Yok Kuzey gitmiş.
Gitmemiş.
Gel bir bakalım dışarıya.
Kuzey, asansörün ışığı yanıyor. Gitmiş anneciğim. Kapımızı kilitleyelim. Gitmiş aşkım.
Anne babam babam.
Bravo. Baban değildi, hırsızdı.
Babam. Babam aga.
Baban mı orada?
Evet kaka babam.
Üst katta yok. Bak üst kattan hiç ses gelmiyor.
Ay şurada diyorum şurada.
Hmm. Tamam anneciğim, biz bakarız.
Anne önceki burada.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Hadi söyle arkadaşlar. Arkadaşlar artık evde hırsız yok de.
Anne o babam babam.
Efendim? O, bab o baban mıydı?
Düşündürdüm babam.
Yüzünü mü gördün?
Evet babam düşün.
Arkadaşlar eve hırsız girdi. Kuzey onun babası olduğunu söylüyor. Ama bence babası değildi.
Babam.
Sizce? Hadi bize yazsınlar Kuzey, olur mu? Bize yorum olarak yazın arkadaşlar. Sizce eve giren hırsız Kuzey'in babası mıydı değil miydi? Tamam mı? Bay bay. Görüşürüz.
Babam babam.
Görüşürüz arkadaşlar.
Babam. Babam.